Oğlum o üç döner bıçağıyla olur mu lan? Hıyar hıyarlıktan çıktı gitgide sana benzedi lan.
Hadi be. Bıçak bu hıyar uygun değil oğlum. Bence böyle.
Oğlum o bıçakla hayatta yapamazsın o işi lan.
Ya bir sus ya, bir sus ya.
Aa, hoş geldin Kültekin Reis.
Hoş geldin reis.
Büron bütün mevcutlarıyla emir ve görüşlerinize hazırdır Reis Bey.
Kesin lan yalakalığı, oturun. Alper!
Efendim reis.
O gazete ilanı işini ne yaptınız lan?
Aa, verdik reis. <laughs> O iş tamam, sen hiç merak etme.
Sen bize ne iş verdin de biz yapmadık ki reis.
Tamam ulan uzatmayın, kes.
<laughs>
Oo, vallahi çok güzel oldu ha.
Oğlum mektup açacağıyla soymasana ama hıyarı paslanacak.
Sus, sus.
Hadi.
Merhaba evladım. Patron yok muydu?
Allah versin dedeciğim, patronumuz yok.
Peki ne zaman gelir acaba?
Vallahi gelmez dede. Bir iş için Yeni Zelanda'ya kadar gitti o. Beş ay sonra filan ancak gelir.
Ben kiminle görüşeceğim? Bir ilan için gelmiştim.
Ne ilanı dedeciğim?
Son ütücü ilanı. Ben son ütücüyüm. Şayet ölürsem son olarak bu ütü nesli de tükenecek.
E, iyi de dede, sen yanlış gelmişsin.
Ha?
Biz son ütücü aramıyoruz ki, biz ilk sekreter arıyoruz. <laughs>
Ha, ha ama ya, eminim. Eminim burası. Eminim. Allah Allah. Allah Allah.
Vay be.
Oh.
Ulan demek bu adam o adammış ha. Gazetelerde görüp de hep merak ederdim biliyor musun? Son ütücü son ütücü demek oymuş değil mi? <laughs>
İhtiyar adam işte, ilanları karıştırdı herhalde. <laughs>
Nerede kaldı lan bu sekreter adayı genç kızlar?
Reis patır patır dökülmeye başlarlar şimdi. Yoldadırlar hepsi.
İyi günler. İyi günler. Ee,
Ne o lan? Sen de ilk ütücü müsün ha? <laughs>
yok abi. Ben gazeteye verdiğiniz ilanın parasını almak için geldim.
Şşt genç. Kaç kuruş tuttu o ilan?
Bir saniye. Ha yedi milyon.
Ha? Ne yedi milyonu lan? İlan mafyası mısınız lan siz? Şu kadar gazete ilanı yedi milyon tutar mı lan? Hasta etmeyin lan adamı!
Ama abi...
Lan, lan sen kimsin? Nesin lan sen? Sakin ol, otur aşağıya. Bak gözüme açılmayı bekleyen mektup zarfı gibi gözüküyorsun zaten ha.
Verin lan şu gazeteyi bana. Ne biçim ilan verdiniz lan siz? Hmm. Üç adet beyefendinin ilk sabah çayından son ütüsüne kadar tüm işleriyle ilgilenebilecek. Telefonlara bakacak.
Hmm.
Sonra da kimlerin aradığını not alabilecek. Evrakları dosyalayacak. Askerlik ve yabancı dil sorunu olmayan.
Bak bak.
Fiziği düzgün.
Ha, işte bunu ben yazdım reis. <laughs>
Güvenilir.
Heh, bu da Alper'in reis.
Öyle mi?
<laughs>
Lev demeden leblebiyi anlayan seni.
Ee, o benim benim.
<laughs> Hadi giyimine ve makyajına özen gösteren. Saygılı, sevgili,
Ee.
Aha.
hoşgörülü, bulaşıcı hastalığı olmayan. <laughs> Güleç.
Hmm.
doksan dört yılı trafiğe çıkışlı ama doksan altı görünümlü senin.
doksan altı görünümlü.
<laughs> Triplex. Hilton gömme banyolu.
Ya. <laughs>
Çevre yoluna yakın. Hadi bak bak bak. Mahmure olan ismini Semra olarak değiştiren. İlk sahibinden. Full aksesuarlı sekreter aranıyor.
Hükümsüzdür.
Hükümsüzdür.
Nasıl reis?
Ne bu lan? Ne lan bu? Ne? Ne lan? Ulan bu ilan gazetenin sayfasının yarısını almış lan!
Ama reis yazdıklarımızın yarısını da yırttık attık. Hem gazetede nasıl ilan verilmişse biz de öyle verdik.
Evet reis. Yani aradığımız bir sekreterin bütün özelliklerini yazmasaydık buraya ilgisiz alakasız insanlar gidip gelecekti.
Ya.
Öyle mi? Ulan sabahtan beri buraya bu iş için çok mu alakalı insanlar geliyor lan? Ne delirtmeyin lan beni!
Abi!
Ne var lan?
Abi ben şey diyecektim ya.
Ne?
Para.
Ne parası lan?
İlgilenin lan şuraya.
Gültekin abi sinirli görmüyor musun?
Gö- görüyorum abi.
Siniri geçsin öyle gel. Hadi yürü.
Peki siniri nasıl geçer abi?
E iki sene kadar geçer.
Ama...
Biz gazeteye ilan veririz, sen de paranı alırsın. He?
Olur mu öyle şey?
Hadi yürü lan.
Abi para...
Oğlum yürü lan.
Ya paramı verme!
Oğlum bağırma.
Hayret bir şey ya. Ulan, ulan bir ilan işini beceremediniz lan. Oğlum, sizi ormanda kazlar mı bulup büyüttü anlamıyorum ben lan.
Kusura bakma reis. Bazen sen başımızda olmadığın zaman ne yapacağımızı bilemiyoruz işte.
Ama ben size ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Beceriksiz eşekler! Eşşoğlu eşekler! Ulan, ulan Antalya'da solaryum dükkanı açan adamlar bile sizden daha zeki lan!
Kafiye, Kafiye burada mısın?
Ay Zeynep kör müsün? Kafiye yanında oturuyor ya yahu.
Yok yok o kafiye değil. Ben ben Sabriye.
Ben demin Kafiye'yi gördüm. Baktım banyoda oturmuş öyle yemek bekliyordu.
Sen de ona oranın banyo olduğunu söylemedin öyle mi?
Bana ne Zeynep?
Ya İsmail abi.
Ha.
Hep böyle karanlıkta mı yiyeceğiz? Vallahi bir gören olsa rezil oluruz.
Ne rezil olacağız işte canım, karanlıktayız, var mı ötesi?
Yok yok. Ya şey sözü bakkal dükkanı sizin değil mi ya? Gidin birkaç tane mum alın gelin yakın sonra da Allah Allah.
İsmail abi bu manyak cadı karılar adamı kaçırdılar ya. Vallahi memnun artık parasıyla bile Değil mum, kirbit çöpü vermez.
Heh, zaten Memnun bugüne kadar bana parası hiçbir şey vermedi ki.
Vallahi Memnun'u kaçıran ben değilim, bu ikisi terbiyesiz şeyler.
Ay, ay neredesiniz be? Hayır, neredesiniz? Yarım saattir yemekte sizi bekleyip duruyorum. Ne yapıyorsunuz böyle burada banyoda?
Bugün bir değişiklik yapalım dedik, banyoda yiyoruz yemeğimizi.
Gel Kafiyeciğim gel, burada yemek yiyoruz. Ne yani, bundan sonra biz hep banyoda mı yiyeceğiz yemekleri?
Boş ver Kafiyeciğim, sen bunları düşünerek kafanı zorlama. Gel otur yemeğini ye işte.
Zeynep.
Efendim canım.
Benim tabağımdaki yemek yemek yok. Nerede benim yemeğim?
E şimdi koydum İsmail.
Ben, ben salak mıyım? Yemeğimin önündeki görmeyecek miyim ben?
Tamam, tamam İsmail, bağırma tamam.
Aa.
Al.
Kafiye, sen yokken Sabriye senin için dedi ki Memnun bu kadın yüzünden kaçtı.
Al. Aa, asıl kendi suçu, kendi kaçırttı Memnun'umu.
Terbiye. Lütfen şu ayaklarını çeker mi? Rahat yemek yiyemiyor.
Ben senin karşında oturmuyorum ki Sabriye.
E, Kafiye, yoksa sen mi yapıyorsun bunu?
Ha. Neyi ben mi yapıyorum?
E, ayağıma basıyorsun.
Ha, sen kimsin ki?
E, ben Sabriye'yim.
Yok, ben İsmail abinin ayağına basıyorum.
Yok yok ya, benim ayağıma basan yok.
Şşş, kesin tartışmayı be. Zaten kimse kimseyi görmüyor. Doğru dürüst oturun yemeğinizi yiyin şurada.
Ha? Zeynep.
Ne?
Ayol benim tabağımda gene yemek yok.
Aa, şimdi koymuştum ama İsmail. Kim aldıysa versin İsmail'in yemeğini.
Aha, aha, bu terbiye almıştır, terbiye. Terbiye almıştır bunu.
Ne yani, sen bana şimdi hırsız mı demek istiyorsun Sabriye?
Ha, niye sana hırsız diyeyim ben be?
Hı, hı, İsmail abi.
Ha.
Bak artık bir gün bile dayanamayacağım bu elektriksizliğe. Bir an önce şu faturayı öde, açtır elektrikleri, yeter.
Hayır efendim, ödemiyorum efendim. Elektrikçinin parasını ben ödemeyeceğim efendim. Allah Allah. Gidin ödeyin. Ne haliniz varsa görün. Üstelik ben bu karanlıktan da çok memnunum, tamam mı? Zeynep.
Canım.
Ya bir şey söyleyeceğim ama kızma sakın.
Ne?
Ya benim tabağımda gene yemek yok.
Aa, abarttın ama İsmail.
E ya, ne yok işte, görmüyor musun?
Gene mi? Oo.
Kim almıştı benim yemeğimi?
Terbiye almıştır, terbiye.
Te terbiye! Sen mi aldın benim yemeğimi?
Aha işte o almış, bak sesi çıkmıyor.
Bence terbiye olsaydı çoktan verirdi cevabını.
Ya.
Terbiye neredesin? Benim ya... Aa! Terbiye yanımda yok. Ben bir saattir boş koltukla mı konuşuyorum burada? Yok yok, daha biraz önce buradaydı. Demek ki yeni kalktı o.
Ha, bu cadaloz karı nereye? Muhakkak bir şeyler çeviriyor, bir işler çeviriyor. Yoksa niye kaybolsun birdenbire?
Zeynep benim yemeğim gene yok.
Ulan kıpraşmasanız ulan ibibikler. Oku kafanıza yiyeceksiniz vallahi.
Ya abi ya, gazeteye bir ilan versek de şu dartı tutmak için de iki kişi bulsak ya.
Evet abi.
Efendim?
Ulan konuşacağınıza o kadar hareket etseniz lan.
Abi o kaçacağını fark etmedik vallahi ya.
Sanıyorum kapının çalındığını anlayacak kadar öyle ufak bir zekaya sahipsiniz değil mi lan dümbelekler?
Gültekin abi be, keşke sekreterimiz olsaydı. Şimdi gidip o kapıyı açardı ha.
Ulan konuşacağınıza gidip şu kapıyı açsanız lan İbibikler, şambabaları. Ulan belki de bir sekreter adayı geldi hadi lan.
Buyur birader. Eğer sekreterlik için başvurduysan vazgeç bu sevdadan koçum. Çünkü senin ideal ölçülerinle ancak tır takozu olurmuş.
Yanlış mı geldim acaba? Nöbetçi mafyası değil misiniz?
Buyurun birader, doğru geldiniz. Kültigin Çek Senet Tahsilat Limited Şirketi günün yirmi dört saatinde her nevi çekinizi, senedinizi itinayla tahsil etmeye hazırdır.
Yanlış mı geldim acaba? Nöbetçi mafyası değil misiniz?
Buyurun birader, doğru geldiniz. Kültigin Çek Senet Tahsilat Limited Şirketi günün yirmi dört saatinde her nevi çekinizi, senedinizi itinayla tahsil etmeye hazırdır.